Ve İtalyan medyasından Türk futbol tarihine geçecek transfer iddiası. Fenerbahçe ile Milan arasında 30 milyon euroluk takas. Evet, Sarı lacivertlilerin uzun süredir peşinde koştuğu Rade Krunic için İtalyan devi Milan'dan karşı atak geldi. Ferdi Kadıoğlu'nu gözüne kestiren Milan, Fenerbahçe'ye takas teklifiyle gelecek. Bu takasın değeri ise 30 milyon euroyu bulacak. Calciomercato, Milan Ferdi ile ilgileniyor başlığı ile haberi okuyucularına duyururken, yıldız oyuncu için kırmızı siyahlıların kısa süre içinde harekete geçeceğini yazdı. Tuttosport ise Fenerbahçe'nin Rade Krunic'i istediğini duyurdu. Oyuncu da Fenerbahçe'ye gelmeyi çok istiyor. Haber, Fenerbahçe yaz transfer döneminde gerçekleştiremediği transferi Ocak ayında bitirmek istiyor başlığı ile verdi. Milan'ın Ferdi'de ısrarcı olduğunu da belirten İtalyanlar, Serie A ekibinin 24 yaşındaki oyuncu için Ocak ayında Sarı lacivertlilere takas teklifinde bulunacağını iddia etti. Kulübe yakın kaynaklar ise Sarı lacivertlilerin işin resmiyete dökülmesi halinde artı para isteyeceğini belirtti. Fenerbahçe Ferdi Kadıoğlu için 20 milyon euroluk bonservis bedeli belirlemişti. İtalyanlar büyük paralarla İstanbul'a gelmezse bu transferin gerçekleşme ihtimali yok gibi. Ocak ayında Ferdi'yi vermek demek şampiyonluk yolunda en iyilerinden birine veda etmek demek. Krunic'in gelmesi Fred ile birlikte orta sahayı üst seviyelere çıkaracaktır ancak bu takasın Ocak ayında gerçekleşmesi düşük ihtimal. Ferdi'nin Fenerbahçe'de kalıp Krunic'in sarı lacivertli formayı giymesi daha akıllıca gibi duruyor.